Şunu söyleyebiliriz. Ben daha önce de söylemiştim. Ukrayna'yı hatta Libya'yı da katmıştım. Demiştim ki Ukrayna, Libya, Irak, Suriye'yi yani çok değil birkaç yılın içerisinde özellikle Türkiye'nin başı çektiği, Rusya'nın da olduğu, belki bazı bölümlerinde İran'ın da olduğu konsorsiyumların inşa ettiğini ve yeniden o medeni özüyle birlikte modern dünyaya kazandırdığı şehirlerle birlikte işte Yakın Doğu'dan başlayarak aşağı doğru Afrika'nın tamamını kapsayarak yeni Avrupa söylemi işte buna dayanarak var. Dünyanın yeni piyasası olmakla birlikte yeni sağlayıcısı da olacak aslında. Enerji sağlayan özellikle tarım noktasında GDO'suz, özellikle Türkiye'nin girişimleriyle GDO'suz ve hatta ata tohumlarıyla, yani 7000 senelik, 5000 senelik hiç karışmamış tohumlarla insanlığın önüne sağlıklı gıdayı sunacak, insanlığın kıtlık korkusunda yaşamasını engelleyecek çalışmalar da hep o Afrika kökeninden hareket ediyor. Ama buna işte problemler çözülünce Yakın Doğu, yani Türkiye'nin güneyi, Suriye, Irak, Filistin coğrafyası da katılacak. Çünkü orada başka bir hareket daha var biliyorsunuz. Hep söylediğimiz İsrail'in taşınması meselesi. Taşınacak İsrail değerli dostlar. Yani İsrail aslında hatta İran'ın kuzeyinden, yani Güney Azerbaycan'dan başlayarak Kırım'a kadar olan bölgede kurulacak diyelim. Yani bunun tamamında olmak zorunda değil ama bu bölgelere kadar sarkması var nüfuslarının. Böyle olacak. Dolayısıyla ne dedik? Orta Doğu'da Suriye'nin hemen güneyinde belki çok küçük bir İsrail devleti varlığını sürdürebilir ama Filistin'in büyük oranda 1967 sınırlarına döndüğü, işte benim en büyük ihtimal olarak söylediğim Suriye'nin güneyi olan, bugün İsrail'in işgali altında olan Golan, ki benim Kut romanında da oraya dair bir konu üzerinden bir savaş, bir istihbarat mücadelesi sürüyor. O yüzden romanın sonuna yıllar önce Golan'la ilgili Amerikan başkanları, efendim çok önemli Dışişleri Bakanları, İngiliz çok önemli çıkan insanlar, efendim bazı ailelerin insanlarıyla kurulmuş bir şirketin de anlamı ve özetini de kitabın sonuna koymuştum. Demem o ki Golan altında, Orta Doğu'da altında su, en önemlisi su ama ikinci olarak da gaz ve çeşitli yakıt yatakları bulunan bir yer. İsrail'in işgal sebebi o. Hatta İsrail'in Golan İsrail için hayatidir, kesinlikle işgalden vazgeçmeyiz demesinin ana sebebi de su meselesidir. Haritaya biraz büyütün bakın, zaten görürsünüz. Yani yeryüzünde bile Golan'da su birikintileri Orta Doğu'ya göre daha fazladır. Yeraltı su haritaları daha fazlasının olduğunu gösterir. O yüzden Golan'ı ayrı tutup Golan'da Benim öngörüm bölgedeki nüfusa vesaire de bakınca bir böyle kendi kontrolünde kukla bir Dürzi devleti kurdurma ihtimallerinin olduğu gelecekle ilgili tahminlerim bunlar. Ama biliyorsunuz yani bu İsrail'in taşınacağı meselesi 6-7 yıl oldu söyleyeli. Kimse inanmazken işte bugün artık net olarak vücuda gelmiş vaziyette. Bölgenin devlet başkanı diyor ki hedefimiz Büyük İsrail'i burada kurmak. Artık açıkça söylüyor. Birileri kızıyor şimdi biz Büyük İsrail'in kurulması mesela. Ya Allah Allah, senelerce mücadele ettiğimiz bir arzu mevut meselesi gidiyor ortadan. Yani ondan sonra o mücadeleye bakarız. Ondan sonra Filistin işte topraklarına kavuşacak. Sonra biz o yukarıdaki İsrail'le eğer böyle çok kıpraşıyorsa onunla bakarız mücadelemize. O yüzden Orta Doğu'nun şekillenmesinde böyle bir durumu görüyorum. Burada Lübnan'ın bir reorganize olma durumu belki söz konusu olur. Çünkü tuhaf da bir yine devlet de Lübnan. Lübnan'da da değişik bir durum var biliyorsunuz. Lübnan'da bir bölgede Hristiyanların kurduğu bir devletken sonra çeşitli yanındaki bölgelerdeki aşiretler vesaire ekleniyor. Ve bir süre sonra Hristiyanların daha yönetimde yer aldığı ama Müslümanların çoğunlukta olduğu bir devlet haline geliyor. Ve dolayısıyla böyle bir kavga, karışıklık, iç savaşlar vesaireleri sürecini geçiren, hala da birileri tarafından sürekli kaşınan bir yer olan bir durumda Lübnan. O yüzden aynen mi devam eder? Aynen devam eder. İşte kaşınır. Demek ki bir değişiklik olacak ki artık kaşınma durumu ortadan kalksın. Birilerinin kaşıması durumu. O yüzden Lübnan'ın da bir reorganizasyonu Golan'la, Dürzilerle, çünkü Lübnan'ın içinde de Dürzi nüfus var, bağlantılı olarak, İsrail'in bu taşınması meselesiyle bağlantılı olarak, belki İsrail'in taşınması sağlanırken işte İsrail karışıyor. O karışıklıkta karışan ortamlardan biri olarak Lübnan'ın da reorganizasyonu herhalde söz konusu diye düşünüyorum. Bunun içerisinde tabii önemli nokta Kudüs'ün en az özerk olması meselesi ve Kudüs'te özellikle Mescid-i Aksa'da insanların rahatça ve huzurla ibadet etmesi meselesi çok çok elzem bir konudur. Ayasofya'dan sonra Kudüs'te de bu sağlanabilirse beyin ve kalp açıldı. Beyin çalışıyor, kalp pompalıyor. Sadece enerji aşağıdan kesik kesik geliyor diyebiliriz. Rahim'den, yani Mekke'den, yani o Siyonistlerce çevrelendiği için artık Kudüs'ten sonra da Hicaz'ın özgürlüğü, Hicaz'ın en az özerkliği noktasında belki de konuşuyor oluruz değerli dostlarım. Bu arada tabii ekonomi, parayla ilgili olarak o paralarına çökenlerden belki paraları kurtarıldı diye o paraların bir kısmını da yatırım olarak Türkiye'ye gönderecek olan Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye yakınlaşması, hatta anlaşması Yine bölgedeki önemli konulardan biri. Hemen son bölüme gelmişken şuna da değinelim. Biliyorsunuz bu yakınlaşmanın ardından, bu da tam Amerika'da bankaların batması zamanına denk gelmişti. Ve işte Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan Türkiye'ye yakınlaşmanın haricinde Türkiye'nin izlediği çok kutuplu adil dünya çizgisinde bir karar vermişlerdi. Neydi o? Dolarsız da petrol satacağız. Yani petrodolar çizgisini patlatmaları anlamına geliyordu bu. Bir başka şey daha buradan referans kaynak alarak hareketlendi. Neresi? Sudan. Değerli dostlarım, Sudan'da bizim biliyorsunuz çok büyük bir askeri üs yapıyoruz. Sudan'ın bize verdiği Sevakin Adası'nda. Ondan sonra Sudan'da bir kez bir darbe oldu ama darbe yapanlar hemen ilk açıklamalarından biri Türkiye ile ilişkileri ve Sevakin Adası ile ilgili tasarrufun değişmeyeceği yönündeydi. Şimdi Sudan tekrar bir hareketlilik içerisinde. Çünkü biz orada bu mücadele verirken bizim karşımızda bu mücadeleyi o düşman adına da onun taşeronu olarak Birleşik Arap Emirlikleri'nin unsurları veriyordu. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'yle biz aynı yakaya geçince işte Sudan'daki hareketlilik artık oradaki o düşman unsurları tamamen bertaraf etme yönünde. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri burada safı değiştirdi net olarak. O yüzden Somali'den sonra Sudan'ın da tam kazanılması, Somali, Libya'dan sonra Sudan'ın da tam kazanılması söz konusu. Biliyorsunuz bu arada Mısır'la da iyileşmeye doğru gidiyor her şey. Yani her şey Türkiye'nin projelendirdiği şekilde devam ediyor değerli dostlarım. İnşallah 15 Mayıs günü de öyle devam ediyor olacak. İnşallah biz 15 Mayıs günü bağımsız, tam bağımsızlığa daha da yaklaşmış olacağız. 15 Mayıs'ta bunu artık daha rahat söyleyebiliyorum. 15 Mayıs'a kadar giderken altılı masadaki çatırdamalar demiştim ve işaret de etmiştim. Nitekim o işaretlerden bu hafta çok net gelmeye başladı. 15 Mayıs itibariyle daha netini de göreceğiz. Değil mi? Yani Türkiye'de birilerinin gidip oy verdiği ama oy alamadığı halde masaya dahil edip milletvekili verdikleri var demek anlamına geliyor bu. Türk devletini büyümseyin. Herkese bunu öneriyorum. Türk devleti her yerde. Türk devleti bütün sistemi yönetiyor. Maalesef birileri işleri sadece zorlaştırıyor. O kadar. Değerli dostlarım, İnşallah daha huzurlu, adil, liyakata dayalı bir dünyayı, bunun olması için de böyle olan bir Türkiye'yi, merkez devlet Türkiye'yi hep birlikte idrak edeceğiz Allah'ın izniyle. Sefer bizim, zafer Allah'ın.